Ay kızım şükürler olsun sonunda evimize geldik ya. Evet anne ya, çok yoruldum. Ne yapayım kızım? Yarım saat senin yarın 23 Nisan elbiseni bulmak için uğraştım ya. Anne çok kolaydı. Çilekli bir elbiseydi yani. Ama çok zordu. SY2'ye geçtik. Çok yere gittik, bulamadık. Aman anne ya, çok yoruldum zaten. Neyse kapıyı açayım. Al kızım aç. Heh, gel. Şöyle anne ben ne yapayım? Kızım sen bence en iyisi yat. Çünkü yarın hem okula gideceğiz sabah. Al şu elbiseni de. Beni bu delirtti şu elbiseyi bulmak için. Anne ne yapayım ya? Öğretmen şey yaptı beni, çilek kız oldurttu. Ben mi bir şey yaptım? Ay kızım sana bir şey demiyorum zaten ya. Şunu nereye götürelim? Ay koyacak bir yerde yok. Neyse gel üste çıkalım. Tamam anne. Niye bana bağırıyorsun ya şu an? Kızım şu an sana bağırmıyorum. Biraz sinirim bozuk. Yarım saat bekledim bekledim yoktun. Anne ya of neyse, ver şu çilekli elbisemi, ben gidiyorum. Aa babam hala uyuyor ya. Sabahtan beri uyuyor da uyuyor. Uyuyor da uyuyor. Sinirim bozuldu ya. Bu ne arıyor burada? Bu benim bezliklerimin yanına gitmesi lazım değil mi ya? Yürü git sen. Şunu şöyle koyayım da yarın giyeceğim. Bakayım taç olarak ne takayım. Oha artık. Oha bu ne ya? Annem o kadar şey almış ki. Şunu mu taksam ki böyle balerina gibi. Yoksa şunu mu taksam? Bilmiyorum hangisini takacağımı. Şunu bir deneyeyim. Yoksa bu mu? Bilmiyorum. Bence en yakışan bu oldu gibi ya. Evet bunu giyeceğim. Burnuma da şu bandımı takayım.
Şimdi öyle dur ya. Hı. Ama kötü oldu ya bantla. Bant takmama gerek yok. Neyse artık. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler geldiği için özür dilerim. <laughs> Neyse ay şöyle bandı da koyayım, kapatayım, koyayım şuraya. Emziklerimi de bitirdiniz ya. Emziklerim de gitti. Neyse yarın bunu giyeceğim. Annemden birkaç makyaj yaparım. Neyse. Zaten akşam olmuş. Saat de çok geç. 11 olmuş saat. Aslında benim yatma saatim 9'du da neyse. Yapayım. Annem yokken biraz tablet izleyeceğim. Ben tabletimi alayım. Kalemiyle çalışıyor her zaman ya. Burada şöyle yatağımı açayım da gireyim. Tablet oynayayım. Öyle. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. Heh, böyle iyi. Allah Allah. Kızım nereye gitti aceleyle ya? Şurayı da kapatayım asansörü. Soğuk girmesin içeriye. King. King. Ay. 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 Ay efendim. Niye sen sabahtan beri uyuyorsun? Ya ay uyumuş muyum sabahtan beri ya? Neyse ben uyanık kalayım. Zaten sen uykunu almışsın belli belli. Allah Allah. Niye şimdi kızıyorsun ya? Bir şey mi yaptın? Ya. Uyu çekil ya. Allah Allah. Bir şey mi yaptım diyor ya bir de. Senin çok bozuyorsun. Şunu giyeyim. Şu aralarda havalar çok sıcak ya. Yarın ben ne giyeceğim ki kızımın gösterisine? Bunu giyemem. Bu yani. Bu olmaz. King bunu giyebilir. King onu bir şey demiyorum. Onu böyle koyayım da King giysin. Ben ne giyeceğim? Bu King'in zaten. Şu olmaz. Şu nasıl? Aa bu güzel. Bu da güzel. Ama bu güzel. Bunu giyebilirim.
Bilmiyorum başka var mı? Hemen kim şu nasıl? Bence şu anlık bu güzel gibime geliyor ama bilmiyorum. Burada ya oha abartmayayım bununla gitmek. Ha, eğer soğuk olursa bunu giyerim. Bu da ince, bunu da giyebilirim. Sanırım bunu giymeye karar verdim. O yüzden bunu şu pijamamın yerine koyayım. Pijamayı da buraya koyayım. Ben kızıma bakayım ya. Şu telefonumu şuraya bırakayım da. Sabahtan beri zaten elimde kaldı. Kızım. <laughs> Annem geliyor. Hemen uyumam lazım. Hemen uyumam lazım. Şöyle tableti de atayım. Annem hemen gelecek. Hemen uyumam lazım. Ya bu hemen uyumam lazım şöyle. Ay. Ay. Kızım. Aa. Kızım galiba uyumuş ama tableti yerde. Bilmem ne olmuş artık. Ne yaşandıysa. Alayım. Bakayım ne yapmış. Ya. Kesin bu oyuna mı girdi şimdi? Of, akşam akşam bir de ya. Ben bunu bir yasaklayayım da görsün. Şurada kutu alayım. Heh, buldum sonunda kutuyu. Şöyle koyayım da görsün o bütün telefonlarını. Zaten bunu açamıyor da neyse. Yine ben yedekten koyayım. Şunun da alayım. Şöyle kilitleyeyim. Hı? Şimdi ben bunu kendi odama götüreyim. Haylaza bak haylaza. Ben bilmiyormuşum gibi telefonu şey yapıyor. Ay şu doğum günü hediyesini de vermeyi unuttuk bir kıza ya. Yarın veririm artık neyse. Ay sen hala burada mısın? Ey. Evet ne olmuş? Ben uyumayacağım. Telefona bakacağım. Ay ne edeyim ya. Ne edeyim artık. Sizden içim bulanıyor yani.
Neyse ya. Ben bir kızın üstünü örteyim. Heh, üstü de açık kalmış maşallah. Bakayım. Elbisesini koymuş. Taçlardan da bunu da seçmiş. Azıcık makyaj yaptırabilirim. Eğer 23 Nisan gösterisini güzel yaparsa telefonu verebilirim. Şöyle ışığını da açayım da lambasını. Güzelce uyusun kızım. Ana üstünü değiştirmemiş. Neyse bugünlük de böyle yatalım. Şöyle seni bir sarmalıyım. Aferin kızıma, uyusun. Bazen kızıyorum ama seni çok seviyorum. Neyse. Niye ben kendi kendime konuşuyorum ki? Uyudu o artık ya. Bazen ben kendi kendime çok konuşmuyorum. Ama ben bunu koymamış mıyım? Yıkanmış da unutmuş. Aa, mesela bunu yarın giyebilirim. Ama seçtim artık. Neyse. Yatacağım. Çok uykum geldi. Sen ne yapıyorsun? Ben biraz telefona bakacağım. Biraz terasta oturacağım. Çünkü sabah bir kalktım. Gözlerimi açamadığım için çok kötüydüm. Sonra uyuyakalmışım yine işte. Ne diyeceğimi bilemedim. Ne alaka? İşte o yüzden ben bugün uyanık kalacağım. Hem kızımız biraz üstünü açıyor. Onun da kapatırım. Neyse. Ben terasa gidiyorum. Bari burada kalayım. Ne alaka ya? Ben bir şey mi yaptım ama? Allah Allah. Neyse ya. Gözlüğünü unuttu. Bari vereyim gözlüğünü. Dur şöyle. Benimkini koyayım. Aa, bana da güzel yakışıyor. <laughs> İşte. <laughs> Ama neyse. Vereyim. Kin. Heh. Efendim. Gözlüğünü unutmuşum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yarın geleceğim mi kızını izlemeye? Yarın ne ki? Aa, 23 Nisan. Tabii ki gelirim. <laughs> Tamam, sen bekle, ben ışığı yakayım şöyle. Şöyle sıcak ateşi de yakayım. Sen burada duruyorsun, tamam mı? Ya da şunu kapatayım da ateş yansın. Şunu açayım. Tamam gerek yok, ben uyuyorum burada. Uyumam da böyle telefonla bakarım. <laughs> Tamam. Ay, sabah oldu gibi, şunu yakacağım. Neyse, ben de artık uyuyayım. Çok uykum geldi. Sabah olduktan sonra. Aa, sabah olmuş. Saat kaç acaba? Kızımızın gösterisi. Ha, kızımın gösterisi 8.30'da başlıyor. Hemen saate bakmam lazım. Telefonum da burada kalmış. Hemen size şöyle koyayım heyecandan. Ah, daha saat erken erken. Rahatladım ya. Oy, rahatladım. Yemin ederim saat 7. Kalbim çıkacaktı az kalsın. 8.30 oldu, yetişemeyeceğiz diye. Neyse, biraz elimi yüzümü yıkayayım da. Şöyle dişlerimi fırçalayayım. Bu benim değil. Bu benimki. Şuradakinki. Şunun kabını atma zamanı geldi de attım gitti. Şuradan suyu açayım. Dişlerimi yıkayayım. Sonra gözüme şey yapacağım da onlar aşağıda mı kaldı? Ay, aşağıda kalmış onlar galiba. Neyse ya, yapmam. Neyse.
Göz serumum aşağıda kaldı galiba. Göz serumum. Ne yapsam? Ay ben bir üstümü giyineyim ya. Şunu giyeyim. Ay. Kızım uyan. Ah, şeyimi takmadım. Şeyimi takayım. Kim? Kim? Aa, kim? Aa, uyuyakalmış ya. Ben bunu bir uyandırmadan götüreyim de yatsın. Yatsın. Şöyle telefonunu da alayım. Gözlüğünü de çıkarayım, yatsın. <laughs> Güzel oldu. Dün akşam kızmıştım biraz ama olsun. Seviyorum onu. Kızımı uyandırayım. Kızım, kızım. Perdemi de açayım. Efendim anne ya, uykum var. Hadi kalk kızım. Sana bugün çok büyük bir hediyem var. Ne? Ne? Lütfen söyle. Lütfen, lütfen, lütfen. Kızım söyleyemem ama. Lütfen söyle, lütfen. 23 Nisan'daki gösterini güzel yaparsan söylerim. Tamam, söz yapacağım. Güzel, çok güzel yapacağım. Çok. <laughs> Gel hadi seni giydirelim. Şöyle hafif sana makyaj yapayım mı? Olur, olur. Gel bunu da takalım. Gel benimle. Şey istiyor mu, emzik? Anne ben artık büyüdüm ya. Emzik falan istemiyorum. <laughs> Sen mi büyüdün? Evet anne ben büyüdüm. Bana niye gülüyorsun? Ha tamam tamam. Gülmeyeceğim. Hep böyle ol. Tövbe yarabbi tövbe. Gel sana biraz makyaj yapayım. Ama sessiz ol, babam uyuyor. Tamam anne. Gel otur şuraya.
Hatta sen şuraya geç. Dur babanın gözlüğünü alalım. Allah anne. <laughs> Sen şöyle otur. Şöyle babanın gözlüğünü koyalım. Ki şey olsun. İlk önce ne sürelim? Şöyle çok abartmayacağım. Anne. Tabletimle oynayabilir miyim? Tamam, git bak tabletine. Tamam. Ha ha ha. Bilmiyor çünkü ben aldım onları. Çünkü ben oynayacağım onlarla. Bilmiyor dün akşam oynadım. <laughs> Ha?